Merhaba arkadaşlar. Bugün yastık adam açtım.
Lastik adam.
Evet. Arkasında da soruya resimleri var.
Evet. Bu, bu lastik adamın adı ne?
Ee, siyah.
doksan dokuz nokta doksan yani yüz T L.
Evet.
Bunun çeşitleri de varmış. Şöyle göstereyim bir dakika anneciğim.
Evet.
Batman'i, Superman'i, Joker'i, Flash'ı, Gümüş, Gümüş Superman neydi bu Metehan?
Gümüş Süpermen.
Gümüş, Gümüşman var.
Gümüşmen.
Evet, bayağı çeşidi var.
Artı, artı, altın Batman.
Evet, sekiz tane çeşidi varmış herhalde.
Hadi arkadaşlar yazalım.
Aç bakalım. Nereye yapışıyor peki bu? Lastik adam yapışıyor mu? Daha doğrusu yoksa sadece lastik.
Hayır, uzuyor sadece.
Nasıl? E, tamam anlat bakalım Metehan sen de. O, onu bırak.
Evet, şimdi ben de şu...
Peki ben bunu anlamadım. Bu yapışıyor mu?
Hayır, uzuyor anne.
Yoksa sadece uzuyor mu?
Uzuyor. Evet, uzuyor.
Siz mi çekince uzuyor?
Evet.
Hmm.
Arkadaşlar çok güzel. O sokuyor musun ayak
Hadi bakayım.
Bakayım.
yerine?
Ama e, ters yöne çekiştirme bari, kopmasın, tamam mı?
Hı hı. Bakın bakın. Ya dur dur.
Aa.
Bakın arkadaşlar.
<laughs>
Benim
Adamla böyle vuracakmış maçta eğer gol atamaz.
Öyle mi? Çek bakayım.
Arkadaşlar kafası da vuruyor.
Evet.
Aa,
Kollarını çek, kollarını bana dönder.
aa bir de ayaklarından sen tut. Aa yapışıyor. Diye bir bakalım.
Şuraya yapıştır, dolaba. <laughs> Ay yapıştı.
Aa!
<laughs> Yapıştı.
Dur ben kendim yapacağım.
Öyle yapışmıyor değil mi? Atınca yapışıyor demek.
Atınca Spiderman gibi.
Ya da camı. Aa! <laughs>
Baba geldi mi? Bak.
Ca- cama yapışır herhalde o ayrıca. Ama şimdi gel, karanlık ya, göremeyiz.
Tamam.
Sabah bir daha bakarız.
Benim oyuncak kartım yok.
Heh. Oo! Çek şimdi bakalım. Çek bakalım kollarından.
Tamam.
Kollarını bana göster. Bana bana dön. Oo!
Aa.
Hadi sen ayak yerinden ben tut.
Aa bak bende de var.
Dengeli çekin, kopar. Tamam, çok çekme. Tamam, çok çekme, kopacak.
Adam zayıf. Anne bak biraz yapışkan olduğu için yapışıyor bak.
Evet.
Yapıştı.
At bakayım. <laughs> Tamam bak ne yapalım biliyor musun Çağatay?
O ayağı.
Yarın videonun devamını çekelim. Camda deneyelim.
Arkadaşlar.
Anlaştık mı?
Arkadaşlar şuna bakın. O yapıyor hem de. O da benim oyuncağım.
Tamam, şimdi abi de tanıtacak. Sen yarın devam edelim Çağatay, tamam mı?
Anne ben...
Gel şuraya. Bay bay yap arkadaşlarını.
Hadi bay bay.
Gel bu taraftan dene o zaman.
Dur.
Duy olmadı.
Bir daha dene.
Duy.
Cama cama.
Çağatay elime denesene. Hayır. Oo!
Cama yap annem, cama denk getir. Tamam, yarın camda deneyelim, anlaştık mı? Bay bay yap.
Bay bay. Bay bay. Anne ben de abimle çekeyim.
Tamam, sen de abin çek.
Ona bir şey yapmam gerek.
Evet. <laughs> Nasıl yapıştı öyle Çağatay?
Baba dur.
He? Nasıl yapıyor? Duvara yapışıyormuş bu. Cama değil oğlum.
Evet.
Cama o kadar denedim de düşüp durdu.
Bak.
Camımı da kirletti. Ee nasıl alacağız bakalım.
Babam gel. Baba bir gelsene biraz sen de duygusu.
Nasıl alacağız? Heh. Yastıkla düşürdü gel.
Gel aldım gel. Ne? Gel aldım.
Yastıkla düşürdü abin.
Ah.
Hı. Evet. Nasıl alacağız hayatım? Yardım eder misin? Hadi aşkım al. Baksana yapıştı oraya durdu.
Yastıkla sürtsene şöyle.
E, sürtemem. Yetişemiyorum. Yaptım, daha da yapıştı. Hadi al. Evet, babamız almaya geliyor. Çünkü biz yetişemedik.
Anne şunu yapamıyorum.
Yastıkla almaya çalıştım. Yaparız anneciğim, dur. Yastıkla almaya çalıştık ama. <laughs>
Ya.
Ye gitsin babası. Tamam, atma annem, tamam mı?
Ya. Ya nasıl yapışıyor?
Atma.
Ya galiba şöyle mi yapışıyor? Elime yapışıyor ya. O yüzden duvara yapışıyor.
<laughs> Duvara yapışıyor, cama yapışmıyor.
Evet baksana yukarı ka, ka, kaç kere yukarıya.
At bakayım. At.
Yukarı mı?
At bakayım.
Dur atamadım. Yukarıda mı yapışık?
At.
Anne bak o yapışık kalsın misafir yayamasın değil mi?
<laughs> Ay, vallahi duvara yapışıyor. Dur, düşecek herhalde. Evet, hadi. Dur ona yastık atalım, dur.
Tamam.
Ama bak duvarları kirletiyorsun anneciğim ya. Ay olmadı. Ver bana. Yastığı ver. Baba bir daha kalkmayacak çünkü. Bence. <laughs> Alamadım, dur.